Haber ajandası devam ediyor. Farklı bir konu başlığıyla devam ediyor sayın seyirciler. Tavukçuluğa dair son tartışmalarla e, sürüyor haber ajandası. Süratle büyüyen ve kırk günde kesilecek hale gelen tavuklar nasıl yetiştiriliyor? Hormon ya da antibiyotik kullanılıyor mu? Ve bu tavuklarda kanser vakalarına rastlandığı doğru mu? T R T muhabiri Evren Ünal ve kameraman Faruk Ölge araştırdı.
G D O'lu ürünlerle tavukların beslenmesi olayından e, tedirginim.
Tavuğu alıyorsunuz, hemen iki dakikada şey yapıyor, pişiyor yani.
Arada sırada yiyorum ama tat almıyorum.
Üç senedir tavuk yemiyoruz biz.
Beyaz et hayvansal protein ihtiyacının karşılanmasında önemli bir kaynak. Kırmızı ete göre uygun fiyatıyla da cazip. Ancak kamuoyunda endüstriyel tavukçulukla ilgili soru işaretleri var.
Normal üç ayda yetiştirilmiş tavuk, dört ayda yetiştirilmiş, bu da besi hayvanı sonuçta. iki saatte, iki buçuk saatte pişiyorken, ha köy yerinde yetişmiş olan iyice üç, üç buçuk saatte pişiyorken, kartlıktan değil efendim. Bu hayvan nasıl yirmi dakikada pişiyor, bunu açıklayamadılar.
Beyaz et sektörü altı yüz bin kişilik doğrudan istihdamıyla Türk ekonomisinde önemli bir yere sahip. iki bin on beş yılında piliç eti üretimi yüzde iki artarak iki milyon tona ulaştı. Türkiye üretim miktarıyla dünyada sekizinci sırada. Kişi başına yıllık et tüketimi Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz dokuz kilo, Avrupa Birliği'nde yetmiş yedi kilo seviyesinde. Türkiye'de ise bu miktar otuz altı kiloda kalıyor. Bunun yirmi üç kilosunu da kanatlı et ürünleri oluşturuyor.
Biz tabii inancımız gereği, yani Türkiye'deki birçok insanın inancı gereği domuz tüketmiyoruz. Avrupa ve Amerika'da bolca domuz tüketiliyor. Hayvansal protein kaynağı olarak onu kullanıyorlar. E bizim burada elimizde kırmızı et, e, son yıllarda biliyorsunuz fiyatları da çok e, arttı. İnsanların kolay kolay alabileceği bir hayvansal protein kaynağı değil. Ama kala kala bir tavuk kalıyor. Tavuğa da düşmanlık yapılırsa haksızlık, haksız yere bunu e, maalesef insanlar tavuktan da soğuyor. Hayvansal protein tüketilmiyor. Onun arkasından ufak bir yel esse hemen gripti, efendim hapşırmaydı, öksürmeydi.
Tavukçuluk denilince akla ilk gelen yerlerden biri Bandırma. Bandırma'da dört yüz seksen kümes bulunuyor. dört tane de entegre tesis var. Bu tesislerden ikisi faal durumda. İlçe nüfusunun önemli kısmı geçimini bu işten sağlıyor. Tavukçuluk sektörüyle ilgili akılları kurcalayan sorulara Bandırma'da yanıt bulmaya çalışacağız.
Türkiye'deki entegre kanatlı et tesisleri dünya standartlarında kesim ve üretim yapıyor. Piliçlerin çiftliklerde büyütülmesinden kesimhanedeki sürece her şey Avrupa Birliği normlarına uygun.
Entegre tavukçuluktaki üretim kapasitesi insanı hayrete düşürüyor. Bulunduğumuz bu tesiste günde altı yüz bin, ayda ise yaklaşık on altı milyon tavuk işlenebiliyor. Burada beş bin kişi çalışıyor. Üretimin hız gerektiren safhalarında ise robotlar devreye giriyor.
Entegre tesisler Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca düzenli olarak denetleniyor. Öyle ki ihracatçı işletmelerdeki bakanlık denetçileri sürekli üretimin başında.
Sabah sekizde mesai başlar, akşam vardiya bitimine kadar biz hafta sonu da dahil burada görev yapmaktayız. Yani ürünü insan sağlığını tehdit edecek herhangi bir madde, üretim anı olduğu anda üretimi durdurma yetkimiz de vardır. Ama bu işletmede şu anda sürekli denetim ve kontrol olduğu için öyle bir duruma şu ana kadar rastlanmadı.
Mehmet Bey, bir termometre görüyoruz. Ne tür bir işlem yapılıyor?
Burada e, gıda güvenliği ve hayvansal gıdaların resmi kontrolüne dair yönetmelik ve gıda hijyen yönetmeliğine göre ürünlerde kanatlı hayvanların parçalanmadan önceki maksimum ısısı artı dört derece olması lazım. Onun kontrolünü yapmaktayız şu anda.
Sonuçta hayvanlar bir şekilde cinsel olgunluğa yaklaşık benzer davranışlar gösteriyorsa kendi çocukluk dönem, civcivlik dönemine geçmiş demektir. Yani dolayısıyla biyolojik gelişimi tamamladığını düşünüyoruz.
Piliç Osmanlıca küçük kuş demek. Dolayısıyla bu küçük kuş da değil. Bize algıyı değiştirmişler. Beyaz, büyük, iri, gösterişli bir şey olarak bunu da hatta savundular. Fakat sonrasında geldiğimiz noktada bunun tavuk olmadığı, kırk günlük civciv aslında olduğu, bu büyüme eğrisini ancak bu şekilde bir takım yemlere antibiyotik karıştırarak elde edebildiklerini, antibiyotik olmadan bu işin olmadığını, ne olursa olsun büyümenin hızlı olmasının anahtarı antibiyotik kullanılması.
Üreticilerse büyümeyi kolaylaştıran antibiyotik iddialarını kesinlikle reddediyor. Bu piliçler melezleme ile elde edilmiş kısa sürede büyüyen verimli türler.
Bugün ben iddia ediyorum, yani tavuk etinde antibiyotik her zaman sıfırdır. Biz hayvanlara hasta olmadığı zaman dışında antibiyotik kullanımını kesinlikle yapmıyoruz. Bu bizim işimize de gelmiyor. İlacı hayvana verirseniz sağlıklı hayvana <clears throat> fayda yerine zarar verir.
Şimdi endüstri böyle durumda şuna itiraz ediyor. Antibiyotik kullanımı sonlandırıldı diyor. O büyüme amaçlı adı verilen dört tane antibiyotik sonlandırılmış. Ama diğer antibiyotikler tabii ki koruma amaçlı, moruma amaçlı bir şekilde mevzuatın içerisine yedirilmiş durumdalar.
Tavukların yirmi dakikada çabucak pişmesi de yine antibiyotiğe bağlanıyor.
Antibiyotik çünkü kolajen molekülünü bozma özelliği var. Bu özellikle bu hayvan yirmi dakikada pişer hale geliyorsa bu bir felaket, hepimize antibiyotik kalıntısı yediriyorlar.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bu konuda oldukça hassas. Antibiyotik kalıntısı izleme programı uygulanıyor.
Biz aynı numuneyi bakanlığımızın sekiz ayrı akredite laboratuvarına göndererek yani bunları e, çapraz e, kontrol dahilinde yapıyoruz.
Ebeveynlerin temel kaygısı ise tavuk etinin çocuklarda erken ergenliğe yol açtığı iddiası.
Olabilir. Olmayacağını söyleyemem. Çünkü antibiyotik dediğiniz şey aslında bakterinin yapısıyla etkileşiyor zannediliyor ama insan vücudunun da hücrelerinin yapısı bakteri yapısından çok fazla farklı değil. Dış kapsülleri üç aşağı beş yukarı aynı. O yüzden zaten tendonları, eklem kirişleri kopartıyor, eklemleri bozuyor. Bu hormon yapısını bozar mı bir çocuğun? Bozmayacağını söyleyemem.
Ve iddiaların en çarpıcısı, tavuklarda kanser vakaları mı görülüyor?
Endüstrinin düzenlediği bir kongre var. iki bin yedi yılında North Carolina, Kuzey Carolina'da düzen. Orada orta hat tümörlerini bir konu olarak işlemişler. Yani bu hayvanlardan evet tümör çıkıyor görünüyor. Türkiye'deki hayvandan çıkar çıkmaz bu ayrı mesele. Ne zaman çıkar ayrı mesele. Çünkü bu hayvanı kırk beş günde kesiyorlar zaten. Beklediği zaman çıkacak olan bir tümörü de sizin görmeniz mümkün değil.
Öyle bir şey yok. Biz yeni bir çalışmayı bitirdik. üç yüz hayvanı tek tek açtık. Patolojik olarak her şeyine baktık. Akciğer, karaciğer, dalak, beyin. Baktığımızda öyle denildiği gibi tümör mümör hiç görmedik. Ama yaşlı hayvanlarda bakın üç yaşındaki yumurtacı tavuklarda tek tük over kanseri görülebiliyor. Zaten bu insanda da öyle, seksen yaşında da spontan olarak değil mi? Kanser bakıyorsunuz işte kiminde farklı kanser türleri gözükebiliyor.
Bu haksız ithamlar ve yanlış ithamlarla ilgili ilgili kişilere karşı sektörümüz olarak şirketimiz de mahkeme yoluna gittik. Mahkememiz bilirkişi tayiniyle iddiaların haksız ve yanlış olduğu, bilimsel dayanaklar olmadığı beyan edildi. İlgili raporlar mahkemeye sunuldu. Hayvanların gelişimi de bizim eti değil kırk gün uygun besiyle ve uygun ortamda besledikten sonra bir yaşına kadar bile hiçbir tümörel yapı oluşmadan, şey olmadan hayvanlar hayatiyetini devam ettiriyor.
Peki kanserli tavuğun eti yenilirse ne olur?
Kanser dokusunu yerseniz bir şey olmaz efendim. Hayvanın kanser olması değil mesele, hayvanın kimyasala maruz kalmasından bahsediyoruz.
Konu tavukların beslendiği yemlere geliyor. G D O'lu mısır ve soya kullanımı serbest.
G D O'nun e, yemden hayvana geçtiğine dair tek bir tane araştırma yok.
G D O da bunun içerisinde bir yerde duruyor. Güvenlilik testi yapılmış mı, yapılmamış. Yani bir ilaç siz piyasaya çıkartmak isteseniz on yıl bunun güvenlilik araştırılması yapılıyor. Aman yan etkisi var mı? Ay işte çocukta etkisi var mı? Şöyle. Herkesin yediği bir şeyde bir güvenlik araştırması yapılmıyor.
Şimdi sanki ülkemizde e, G D O'lu yemler ulu orta kapı açık buraya geliyor. Bir kere iki bin on yılında yürürlüğe giren biyogüvenlik kanunumuz var. Biyogüvenlik kurulumuz var. Yani devlet gerçekten bu konuda çok ciddi şekilde ve bu e, ithal edilen e, gerek yem gerekse gıda olarak kullanılan maddeler Tarım Bakanlığı'nın denetiminden geçiyor. E, ülkemizde üç tane laboratuvar bunların analizini yapıyor.
Doğrudan hormon kullanımı ise söz konusu değil.
Zaten piliçler hızlı gelişme kabiliyetine sahip. Buna hormon vermeye gerek yok.
Hormon kullanımı diye bir şeyi okumadım.
Endüstriyel piliç üreticileri sektörle ilgili iddialardan son derece rahatsız.
E, ciddi bir sektörü töhmet altına bırakıyorlar.
Bu üretim modeli Türkiye'ye has bir model değil ve ben iddia ediyorum Türkiye'de en sağlıklı, en kaliteli üretim yapan dünyada en önde gelen ülkedir. Varsa bizle yarışacak diğer bir ülke buyursun gelsin.
Sektörü eleştirenlerin isteği ise tavukların tüm şüpheleri ortadan kaldıracak şekilde daha uzun sürede ve doğal yöntemlerle beslenmesi.
Biz bir yerde bir nokta koymak zorundayız. İngiltere bir saat kırk dakikada pişer diye üstüne yazmış. Onlar da besi hayvanı efendim. Onlar da öyle serbest ama yüksek refah koşulunda bizim serbest gezen falan olarak sınıflayabileceğimiz bir şey. Türkiye'de de bunu yapmak pekala mümkün. Firmalar isterlerse yaparlar. Ama vatandaş da şunu bilsin, beş liraya tavuk olmaz.
Haber ajandası devam ediyor.